Yazacağım.
Sizlerle birlikte ben TikTok'u aç, TikTok'u açmıştım arkadaşlar.
Arkadaşlar aklıma bir şey gelmiyor. Almanya. Almanya yazmış. Almanya'da Google. Aa, aklıma gelirse Almanya bulun. Oh, buldum.
Bu arada arkadaşlar promotion complete.
Çin, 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 Çin. Tamam arkadaşlar, Çin tabii ki de.
<laughs> Neyse video bitince onu derim.
Çin'den de daha da kısa bir ülke ismi yoktur herhalde. Bakalım diğerlerini yazdım. Tarık! Oğlum ne açtı ya? Bu ne? Ee, kanka şehir ismi değil mi? Ne şehir ismi oğlum? Oğlum ne diyorsun sen?
Bir yandan da çok gereksiz videosunu izleyebilirsiniz.
Kanka şehir ismi diye biliyorum ben.
Gereksiz sevmeyenler o zaman bu videoyu açmayabilir.
Yazmış arkadaşlar ülke diyor. Of Tarık ya, şapşallıkla vallahi süper yaptın he.
Videoyu çıkabilirsiniz yani. Ben bir şey demiyorum.
Yazmış. Abbas yazmış.
Cidden yani bir şey demiyorum.
A B D mi? Evet abi, A B D, A B D. Amerika Birleşik Devletleri.
Kanalıma abone olsanız sevinirim.
Abbas yine aynı hatayı yaptın.
Bu arada arkadaşlar ilk defa sesimi duyuruyorum size.
Helal olsun sana.
Abbas senin herhalde anlama kıtlığın var.
Aynı mister Hakkı gibi.
Ben sana bir ceza daha vereyim de akıllan şimdi.
Aslında o sesini duyurdu.
Kısaltma yazmıyorsun.
Ne kısaltması abi, A B D işte, A B D.
Pek kusura bakmayın. Son zamanlarda pek de video atmıyorum yani.
Hayır. Aha, hayır. Aa, kafam. Aa, geçiyor.
YouTube'u bırakmadım, merak etmeyin.
Aa, bu acıya dayanamıyorum. Vay be, Abbas dürüst adam. İyi adamdı. Hakkın rahmetine kavuştu. Çok uzun yazardı ama. Çok uzun yazardı rahmetli.
Evet Tarık, sıra şimdi sende. Antep diye bir ülke yok.
Lütfen ceza vermeyin. Bir daha yapmayacağım. Özür dilerim. Yanlış anladın. Yok öyle dava. Yok öyle dava. Aa, olamaz. Çok yaklaştım. Aa, çok yaklaştım. Geçmiş olsun Tarık. Geçmiş olsun. Sen kazanacaksın. Evet, büyük ihtimalle ben kazanacağım.
Bazen böyle sesler çıkartacağım, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle ama hiç belli olmaz.
Evet, bana bir Minecraft'ta blok ismi yazar.
Bugün öğrencilerin halay günü.
Minecraft'ta kısa bir blok ismi. Abi direkt yazacağım.
Neden? Çünkü hem öğle tatile gidiyoruz hem de bugün cuma.
Taş yazacağım direkt, taş. Abi taş arkadaşlar, yani taş ne ya şey bu kadar da bu kadar taşlı bir blok ismi olamaz.
Enseyi kapat.
Birader ben her türlü yandım. Allah'a emanet olun. Ee, sizi çok seviyorum, ben yandım. Tarık ne yapacaksın? Atlama aşağı. Hadi bay bay. Aa, Tarık aşağı atladı.
Evet Tarık kanka elendi. Örümcek kızla birebir kaldım.
Hayır, beni yenemezsin Örümcek Kız. Beni yenemezsin.
Evet, bana bir süper kahraman yazın.
Aa, sen yandın Örümcek Kız, sen daha yakınsın. Çok kısa bir süper kahraman ismi yazman lazım. Benim de yazmam lazım arkadaşlar. Ne yazabilirim, ne yazabilirim? Çok kısa bir süper kahraman ismi Spider-Man.
Spiderman.
Aa, Spider-Man olmaz.
Spiderman. Spiderman.
Aa, başka Aquaman, Aquaman olmaz abi.
Wah wah wah. Thor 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 Thor.
Olmaz, aklıma bir şey gelmiyor. Kısa bir şey olması lazım. Kısa bir şey olması lazım. Aa, buldum. Batman, Batman, Joker. Aa, Joker, Joker, Joker.
Thor Thor Thor.
Joker, Joker, Joker.
Oğlum Thor desene ya.
Aa, çok yaklaştım. Aa, kafam değecek neredeyse.
Aslında Thor sayılmaz. Ya sayılır ya. Da tamamen sayılır. Thor sayılır.
Üzgünüm Örümcek Kız, bu bir yarışma. Yarışmada yardımcı olamam. <laughs>
Thor yazsaydın ya mal.
Evet Örümcek Kız bir şey yazmak zorundasın. Hadi bir şey yaz artık.
Evet, yaz Örümcek Kız, yazmak zorundasın. Yaz bakalım.
Kesin şimdi ne yazar?
Örümcek Kız bir şey yazmak zorundasın. Yaz bir şeyler.
Ultimate Destination Spider-Man falan filan yazar. <laughs> Böyle bir şey yok ki. Burada Ultimate Destination dedim. Aslında aldım des. Ben ediyorum.
Evet, kazanan benim.
Rahmetli uzun yazmayı severdi.
Tebrik ederim.
Anne arkadaşlar, bir yarış daha sonuna gelelim abi. Sağda solda gidenler var. Tıkla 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 tıkla.
O o.
Abbas sonuncu oldu. Tarık az sonra arkadaşlar üçüncü oldu. Örümcek Kız ikinci oldu. Ben de birinci oldum. Evet. Evet arkadaşlar sağda solda giden yorumları lütfen tıklayın abi.
Abbas.
Sağda solda giden çıkan videoya.
Abbas sonuncu mu?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Sizleri çok ama çok seviyorum.
<laughs> Abbas sonuncu mu oldu?
Bildirimleri açmayı unutmayın. Video like atın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Anlamıyorum. Evet misin?
Evet canım ailem, bugün aile bireylerimi oylayacağım.
Bunu saymayalım.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bir sürü oylamalar var. Burada bir sürü parkurlar var. Bakalım abi aile bireylerim geçebilecek mi bu parkurları?
Ben söyleyeyim şu kısmı.
Oo, ben hepinizi geçerim. Benim adım Abbas. Bağlasan durmaz.
Tamam anladım.
<laughs>
Ee, görüşürüz bakalım. Ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Herkes iddialı. O zaman arkadaşlar yarışmamıza başlayalım.
<coughs> Örümcek çocuk kazanır.
İlk yarışmamız I Q test. Ee, burada ne yapacağız kardeşim? Burada bir şifreli kapı var. Burada bir şifre var ve bu şifre kapının arkasında beş yüz doksan dokuz milyon dolar var.
Oo, paraya bak be. O para benim olacak. Bu kapının şifresini ben çözeceğim.
Hayır Tarık'ın olacak. Camı kırarak geçecek.
Evet, bu kapının şifresini çözmeniz yani bulmanız gerekiyor.
Tarık camı kırarak geçiyor. Ben bu videoyu ezberledim.
Bakalım bulabilecek misiniz? Burada ipuçları var.
Ama yarışmayı da örümcek çocuk kazanıyor.